Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Çiçek çalışmamı ayrı bir videoda size göstermek istedim. Çiçek papatya yapımı özellikle bebek crop hırkalarında çalışıyoruz. Sadece bebek örgülerinde değil, yetişkin örgülerde de kullanıp çalışabiliriz. Yapması çok kolay, bir günde oturup onlarca yapabilecek kadar örmesi keyifli ve kolay bir çalışma. Papatyalarımızı istediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Temeline aynı şekilde başlıyoruz. Sadece şu yaprak kısımlarını yaparken daha dolgun ve uzun tuttuğumuzda büyük, daha kısa ve daha da az doldurduğumuzda küçük bir papatya elde etmiş olur. Şu biraz daha büyük gördüğünüz gibi. Bunu mesela şu tek yaprağını dokuz kere dolayıp yaparken burada da yedi kere sekiz kere dolayıp yaptığımda hem daha az, boyunu da biraz daha uzun tuttuğumda haliyle büyük bir çalışma elde etmiş oluyoruz. Şimdi yaparken daha anlaşılır olacak tabii. Elinizde herhangi bir bebek ipiyle çalışıp yapabilirsiniz. Ben Alize'nin Alize Baby Best rengi var elimde, onunla çalışacağım. Orta kalınlıkta bir bebek ipi biliyorsunuz. Sizler de ipinizin kalınlığına göre çiçeğinizin büyüklüğünü e, tabii ki etkileyeceği için ona göre doldurursunuz şu yaprak detaylarını yaparken. Şimdi kullanacağım tığ milimim de iki milim arkadaşlar. Şöyle altı zincir çekerek başlıyorum çiçek yapımına ve şu ilk yaptığım zincirin hemen ucuna batıyorum. Şu şekilde çıktım. İlmeğimin içinden geçirdim. C C tekniği dediğimiz. Ve beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektikten sonra şu ortada oluşan halkayı dolduracağız. Trabzan yaparak beş tane trabzan yapacağım. Bunu da altıncı olarak kabul edeceğim. Şimdi tığıma bir tane doladım. Boşluğa batıyorum. İlmeğimi çıkarıp iki seferde yukarı çıkacağım. bir, iki, ikili trabzan yaptım. Arada iki zincir çekiyorum. iki zincirimi çektim. Tekrar tığıma doladım. Boşluğa battım. İpimi şuradan çıkardım ve iki seferde yukarı çıktım. İkinci trabzanımı yaptım. Arada iki zincir çekiyorum. Aynı şeyi tekrar ediyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. İki zincir çektim. Tığıma bir doladım. Boşluğa battım. İpimi çıkarıp bir, iki seferde yukarı çıktım. Şurayı da sayıyorum. Dediğim gibi beş zincir çektiğim noktayı da bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha yapıyorum. Son ikili trabzanımı yaptım. İki zincir çekiyorum. Bu beş zincirimdeki köşeye şöyle batıyorum.
Ve tekrar ilmeğimin içinden geçiriyorum. C C tekniğiyle birleştirmemi yaptım. Burada altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tomurcuklarımıza başlayacağız. Yaprak çalışmamıza yani. Şimdi şöyle bakalım. Burada dediğim gibi şu zinciri de saydığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane direk gibi görünen detayı yaptık. Artık yaprak çalışmamıza başlıyoruz. Bunun için altı zincir çektim. Ve birazcık şöyle parmağıma doluyorum. Tığıma bir doladım. Şuradaki boşluğu dolduracağım. dokuz kere dolduracağım bunu. Tığıma doladım. İpimi biraz rahat bırakıyorum. Şöyle zincirimin boyutunu bir tık geçiyor. Şöyle bol bırakarak tekrar doluyorum. Aynı şekilde çekiyorum. iki. Doladım. Çektim. üç. Doladım. Çektim. dört. Şurayı da parmağımızla destekleyelim ki bozulmasın. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hepsini bir şöyle içinden geçirip sık iğne ile sabitledim. Burada da altı zincir çekiyorum. altı zincir çektim. Zincirimi yine aynı boşluğa batıyorum. Batıp şu şekilde çıktım. Tekrar altı zincir çekiyorum. Bu sağındaki ve solundaki zincirler şöyle arka tarafta kalsın ki tomurcuğumuzun şu kabarık görüntü ön tarafta daha düzgün dursun. Şu papatyamı da göstereyim. Bu zincir detayları arka tarafta kalıyor. Bitirdikten sonra da şöyle elinizde de form verebilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Yanındaki boşluğu dolduracağım. dokuz kere aynı şeyi tekrar edeceğiz. Tığıma bir şöyle doladım. Boşluktan geçirdim, bir çektim. Rahat bırakın ipi. Birazcık şöyle bol olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve hepsinin içinden ilmeğimi geçirip sık iğne ile şöyle sıkılıyorum. altı zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıyorum, aynı boşluğa ve yine altı zincir çekip yan tarafa geçeceğim.
Şöyle yaptıkça da düzeltirsiniz elinizle. Aynı şekilde yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. altı zincirimi çekiyorum. Doldurduğum yere aynı noktaya batıyorum zincirimi ve altı zincir çekip tekrar yukarı çıkıyorum. Bu kalan üç tane boşluğu da aynı şekilde dolduracağız. dokuz defa. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Aynı noktaya battım. Şimdi altı zincir çekiyorum tekrar. Yan tarafa geçiyorum. altı zincirimi çektim. Son yaprağımı yapacağım. dokuz defa doldurdum. Hepsini bir topladım. altı zincir çekiyorum. Aynı noktaya batıyorum. Artık çiçek çalışmam tamam. Şöyle arka taraftan sabitleyeceğim. Şuradan bir daha şöyle sık iğne yaptım. İpimi de biraz uzun bırakacağım ki dikişte kullanmak için.
Şöyle elinizle düzeltebilirsiniz. Anlattığım gibi yaprağı, pardon çiçeğimizi daha büyük yapmak istiyorsanız içini daha fazla, bir iki tane daha fazla doldurup boyunu biraz da uzun tutup bunu da yan tarafta altı zincir değil de yedi zincir, sekiz zincir çektiğinizde ve daha fazla doldurduğunuzda büyük bir çiçek, tam tersi şöyle beş zincir çekip içini de sekiz defa yedi defa doldurduğunuzda daha küçük bir çiçek elde etmiş olursunuz. Şimdi şu ipimi keseyim, ortasındaki tomurcuğu yapalım. Ortasındaki tomurcuk için de istediğiniz renkte iple çalışabilirsiniz. Benim elimde kestane rengi bir ip var. Orta kalınlıkta. Bununla yapacağım. Bunun için yine zincir çekeceğim. İlk iki zincirimizi biraz gevşek yapalım. Şöyle başlarken de ipimizi biraz uzun bırakalım ki bunu bağlarken kullanacağız. Birazcık uzun bıraktım. İki zincirimi bir tık gevşek yaptım. Çok sıkmadan. Sonra devam ediyorum. beş tane zincir çekeceğim. Bu beş zincirim tomurcuğumun yanındaki uzattığım şunun gibi zincirim olacak. Toplamda yedi zincir olmuş olacak yani. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir daha çektim. iki zincirden sonra. Tığıma bir doladım. Şu baştaki değil de onun yanındaki ikinci zincirime battım ve şöyle uzatıyorum yine yaprağımda yaptığım gibi. Burayı da yedi defa dolduracağız. Birincisini yaptık. iki, üç, aynı noktaya batıyorum. yedi. Hepsini bir şöyle topladım. Bir tane de zincir çekiyorum ki şu ucunda olduğu gibi bir zincir de yukarıda bıraktım. Şöyle ipimi de birazcık uzun keseceğim. Tomurcuğumuzu çalışmış olduk. Tomurcuğumuzu tam ortalayarak yerleştireceğiz. Şu bir tane bir delik olan noktadan geçiriyorum. İpimin bir ucunu şuradan çıkardım. İki tane boşluk bu tarafta olsun, iki boşluk bir tarafta olsun. Ortadaki noktadan geçirelim ki tomurcuğumuzu tam ortalayarak yerleştirmiş olalım. Evet. Yine elimizle düzeltelim. Form verdikten sonra arka tarafı çeviriyorum ve bağlıyorum çok sıkmadan.
Sonra şu ucundaki ipleri keseceğim. Çiçek yapımız bu şekilde tamamlanmış oldu. Sizler de istediğiniz renklerde çiçeklerinizi çalışıp tamamlayabilirsiniz. Mesela buradaki ipim benim biraz daha inceydi. Şurayı doldururken de sekiz tane doldurdum. Haliyle daha küçük bir çiçek elde etmiş oldum. İpinizin kalınlığı da yine çiçeğinizin büyüklüğünü etkiliyor arkadaşlar. Ona göre hesaplayıp yaparsınız. Bu biraz daha kalın olduğu için sayısını da şu doldururken dokuz kere doldurduğum için birazcık daha büyük olmuş oldu. İstediğiniz büyüklükte, istediğiniz renklerde çalışıp örgülerinizde kullanabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.